Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bugün 5 Mart 2023 günlerden pazar, 18.16'yı gösterirken saatim. İşte şimdi sizlere İstanbul Kartal Atalar'da bulunan ve kentsel dönüşüme gideceğinden dolayı %98-99'u boşaltılmış olan Murat sitesinden bu bilinçlendirme videosunu çekiyorum. Bakın şöyle görülsün. Artık yavaş yavaş bazı yerleri yıktılar. Bu blokta mesela oturan bir kişi var. Yapabildiklerini, yıkabildiklerini yıkıyorlar. Ama onun dışında tabii hırsızlar da bu görmüş olduğunuz böyle giriş dairelerinden kapıları, pencereleri kırmak suretiyle daireye girip oradan da kapıyı kırıp apartmana, sonrasında ise üst katlara ve başka katlardaki dairelere de, tabii ki dairelere de zarar veriyorlar. Giriş katları büyük tehlike arz ediyor. Açıdan dairenizi müteahhite anahtarını teslim etmek suretiyle boşalttıktan sonra aman haberiniz olsun, bilginiz olsun. Arada bir kontrol etmekte fayda var diyoruz. Efendim, bilinçlendirme videolarımız devam edecek. Hepinize İstanbul Kartal Atalar'dan mutlu akşamlar.